Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Farklı bir dizilişle, rastgele bir dizilişle sahaya çıkacağız arkadaşlar. Uzun süredir rastgele bir takımın dizilişiyle sahaya çıkmamıştık arkadaşlar. Eskiden böyle bir serimiz vardı. Dünya sıralamasına girmiş kişilerden rastgele birisini seçip onun dizilişini kullanalım ve elimizde o futbolcular varsa da futbolcuları da olmadı benzerlerini kadroya yerleştirelim arkadaşlar. Ancak dünya sıralamasında ilk sıralarda çok fazla hileciler yer alıyor. Ben de diyorum ki yani ilk elliye bakmayalım, elliden sonrasına bakalım. Şimdi ilk ellide hileciler de, tabii hepsi hileci değil ama aralarında hileciler de fazla olduğu için en azından şöyle yapalım. İlk otuza bakmayalım. otuz dışındakilerden rastgele seçelim. otuz ile iki yüzüncü sıra arasında çok iyi sıralama. Dünya sıralaması arkadaşlar. otuz ile iki yüz arasında rastgele bir sayı üretelim. Google'a soralım, bize rastgele bir sayı versin. O sayıya, şu an o sıralamaya sahip arkadaşın dizilişini kopyalayalım. Bir tane çekiliş sitesine girdik arkadaşlar. En az bir diyor ya, onu biz değiştirelim. otuz yapalım. En fazla da iki yüz. otuz ile iki yüz arasında bir sayı üretsin. Kaç tane rastgele sayı istiyorsunuz? Bir tane istiyoruz. O sıralamaya sahip kişinin dizilişini alacağız. Bakalım hangi sıralama, hangi sayı geliyor? Şu an dünya sıralamasında yüz seksen sekizinci arkadaşın dizilişine bakalım arkadaşlar. Şimdi değişiyor ama hemen değişmeden şu an yüz seksen sekizde kim var? İlk yüz bunlardı. İkinci yüzün sonuna doğru geliyoruz. Bizim ülkemizden bir arkadaş olabilir mi? Yok. Ponchinho M X gibi bir ismi var. Daha önce on altı binleri görmüş. Şu an bayağı iyi. Sıralama kasıyor demek ki. Ha, klasik dört üç bir iki ile oynamakta. Sağ beki savunmacı, sol beki hücumcu. Oyuncuları o şekilde tercih edebiliriz. Defansif orta sahada Casemiro'yu kullanıyor. Bizde ön libero defansif orta saha vardı. Patrick Vieira'yı kullanabiliriz. İleride Rummenigge, Suarez, Neymar. Rummenigge'nin farklı kartı olsa da elimizde bulunmakta. De Jong kim mi? De Jong tam orta saha kim mi, orkestra şefi miydi acaba? Ona bir bakalım arkadaşlar. Ona göre biz de oyun tarzlarını seçelim. De Jong'un birçok kartı var. Ondaki kart buydu galiba. Evet. Oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. O zaman sol göbeği boşluk kollayan oyuncu olarak biz de kullanacağız. Kimmi'ye baktığımız zaman da ondaki Kimmi epik karttı. Şu yukarıdakiydi. Orkestra şefi. Sağ göbek orkestra şefi, sol göbeği boşluk kollayan oyuncu, o rakip ceza sahasına oradan koşular yapacak. Casemiro ön libero. Sağ beki savunmacı seçeceğiz. Sol beki hücumcu. Yukarı taraflara çıkacak olursak gözümüzden kaçan stoper ha, Tah var. Tah'ı kullanırız. Rodri şimdilik stoperde kullanmayalım. Tah, Tony Adams fizikli iki tane isim. Evet, kadro oluştu aslında. Ha, menajeri değiştirelim. Hızlı kontratakla oynayacağız. Stojkovic hızlı kontratakla oynayan menajer. Yedeklerde de bayağı iyi hamle futbolcularımız var. Ne kadar sağ bekimiz var. Onlardan bir tanesini çıkarayım da santrafor falan alayım arkadaşlar. Hatta Cruyff'u da alabiliriz. Birçok yerde oynuyor. Cafu'yu çıkaralım. Rakibimiz geldi. Cristiano Ronaldo fanı bir arkadaşımız. Daha önce hep ikinci klasmanları görmüş bir arkadaş. Rakip bu şekilde geliyor.
Roberto Carlos. Şimdi hadi önümüze alıp vuracaktık ama orada istediğini istediğim gibi önüne alamadı Rummenigge. Aşağı doğru atsak son bir ataklık vaktimiz var ilk yarıda. Güzel orta gol getirir. Hiç yakışmadı. Xabi Alonso'nun önünde kalan top ağlarda. Orada bir karambol oldu. Önümüzde kaldı iki arkadaşlar. Ama Roberto Carlos'tan daha iyi orta beklerdik. Peki yapan orta beceri Roberto Carlos. İsabetsiz bir orta oldu. Ama dönen top Xabi Alonso'nun önünde kalması iyiydi. Xabi Alonso da ceza sahasına geldi. Ben yollamadıysam kendi geldiyse çok iyi. Bazen pas verirken de ben verkaçlarda yolluyorum çünkü. Güzel bir gol vuruşu. Çok fazla toplu oynadık. Ben normalde bu kadar fazla toplu oynayan birisi değilim. Aldım mı hızlı çıkıyorum ama rakip biraz topu bize verdi. Genelde uzun atıyor zaten rakip. Kazandığı toplarda hep uzun attığı için de çok fazla toplu oynadık. Rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Biz bir maça daha çıkalım. İkinci rakibimiz geldi. Max sıfır yedi yetmiş. üç bin yüz yirmi bir kolektif gücü var. Arap bir arkadaşla eşleştik. Şimdilik ilk on bire dokunmayalım. Rakip dört iki dört ile geliyor. İki dosu çekmiş ama savunmasının önüne. Sol bekte Barcelona'nın Barcelona zamanından Cancelo kartı. Sol ve sağda kullandığı futbolcular da G F şeklinde. Galatasaraylı Drogba'yı da çıkarmış. Hücum düzeni ama normale çekelim. Şimdi dört tane de hücumcusu var. Savunmada çok boşluk veririz. Tek pasta geldi. Savunma futbolcularını kontrol edemedik. Adamlarımızın da yanından geçti. Dokunması lazımdı. Tah mıydı oradakine? Yanından geçen topa dokunmadı. Xabi Alonso da iyi koşuyor savunma arkasına aslında. Haydi Rummenigge çok güzel çift vuruşun üstüne gol attı. Bir birlik eşitlik. Aldık. Suarez ayağının dışıyla top ağlarda. Rakipten bir hata orada. Çıkarken yakalandı. Suarez ayağının dışıyla çok iyi vurdu. iki bir öne geçtik. bir sıfırdan iki bire getirdik maçı. Şimdi santralar tehlikeli. Hadi be Rummenigge. Şimdi rakip tek pasta çıktı. dört forvetle oynuyor ve savunmamız biraz ileride ağır kaldı. Hemen orada iki pasta kaleciyle karşı karşıya kaldı ve golü buldu. Rakibin taktiği bu demek ki.
Muhteşem bir
Haydi Suarez. Topu ağlara yolladı ama topun dibine çok girdi. Bir an korkuttu. Tribüne yollar diye düşündüm. üç iki oldu. Gol düellosu. Bakalım devam edecek mi goller? Carlos. Ortası. Suarez ulaşmadı. Neymar. Ah be Neymar.
There. Number sixteen, Rodri. Four added minutes has been indicated.
Rummenigge çift vuruşun üstüne yap dedik ama algılamadı. Maç bitti. üç iki kazandık. Bir gol düellosuydu. Rakip de iyi oynadı. O da kazanabilirdi. Beraber de bitebilirdi. Biz kazandık üç iki. Zaman zaman basmadı.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Takılmalar da yaşandı. Bağlantıdan kaynaklı, sunucudan kaynaklı olsa gerek. Oyuncu derece dediğimizde bu şekilde.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Klasik dört üç bir iki ile oynuyoruz arkadaşlar. Biz yine bir maça daha çıkalım. Rakibimize baktığımız zaman daha önce birinci klasmanda üç yüz on beş binleri görmüş bir arkadaşımız. Bir maça daha çıkalım. dört üç bir iki ile bir üçüncü maçımızı da oynayalım. Rakibimiz geldi Yağız. Daha önce birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız. Yağız Yılmaz Milan takımını seçmiş. Çok sağlam bir kadroyla geliyor. Kenarda da güzel isimleri var. Çok etkili bir dizilişle oynayacak. Zor bir maç bizleri bekliyor. Rummenigge'nin tekte pası. Hadi adamımız çok güzel. Sert bir vuruş olmadı. Bellingham. Rummenigge kornere çıkardığı vurayım dedim ama Buffon hiç sektirmedi bile. Rakip orada çok iyi. Allah, penaltı yaptım yanlışlıkla. İttireyim dedim arkadaşlar. Arkadan ittirince penaltı oldu. Kalecimiz de çıkarmıştı. Ben gol olur diye riske girdim. Durup dururken gol yiyebiliriz. Nereye vuracak acaba? Sol içimden geçiyor. Ortaya da vurabilir. Çok bekledi. Kalecisiyle mi yapacak, vuracak? Kalecisiyle vuruyor. Sol. İşte bu, yemedik. Ama bunu yapmayacaktın. Bu maçı bir şekilde kazanacağız arkadaşlar. Bu kaleciyle bana atmaya çalıştı ya rakip. Yemedik. Çok iyi de kalecimiz çıkardı. Şimdi maç farklı bir yere gitti. Eto hamlesi. İki tane hızlı santrafor. Ofansif orta sahada pasları iyi olan bir isim olsun.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Hadi Messi'yi kullanalım.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Wirtz'in form durumu normal. Bellingham'ı dizilişte ufak böyle birazcık değişiklikler yapalım. İleriye doğru aldık orta sahamızı.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred and seven.
Roberto Carlos. Eto'o'nun vuruşu kaleci çıkardı. Buffon'u da geçmek gerçekten zor. İyi kurtarışlar yapıyor. Otomatik oyuncu değişikliğe çık. Birileri çıkıyor ama. Griezmann rakipte. Bir kafa vuruşu gelmedi. Haydi Wirtz. Top ağlarda. İşte bu Wirtz'le golümüzü bulduk. bir sıfır. Çok önemli bir ismin önüne gitti top. Wirtz de topu ağlara yolladı. Stoperleri değiştirelim arkadaşlar. Oraya Tah'ın sarı kartı var ama yorulabiliyor. Kısa da olsa ben Ferrer'i oraya yerleştireyim. Hatta şöyle yapalım. Carlos'un pası Haydi Rummenigge yetişemedi. Messi'nin pası. Eto'o'nun falsosu top ağlarda iki sıfır. Bizi rahatlatan gol oldu. Eto'o ile bulduk golümüzü iki sıfır. Carlos yükseldi. Vuramadı galiba. Yapma be Carlos. Top ağlarımızda iki bir oldu. Orada Roberto Carlos uzaklaştıramadı. Zaten son adam niye Carlos ki? Stoperlerimiz yoktu piyasada. Rakip oyuna şimdi ortak oldu.
After eighty-four minutes is number twelve.
Ortası rakibimizin Thuram neredeyse kendi kalemizi açacaktı.
There will be five minutes added time.
Rummenigge'nin pası. Orada Wirtz'in koşusu. Hep kaydı rakip. Aha <laughs> kaçırdı ama. Korner. Orada Wirtz'in atması gerekiyordu ama rakip kaydı penaltı yapmak pahasına tüm adamlarıyla Wirtz yıkılmadı etmedi fakat golü atamadı. Kaleciye doğru yolluyorum. Bir vuruş top ağlarda üç oldu. Ya o kaleci de penaltıyı kullandırdı ya. Yani bizi biraz canlandırdı. O hareketinden sonra hırslandım ben yani. Bu maçı bir şekilde kazanmak istiyordum. Ve kazandık da arkadaşlar. İkinci yarı bambaşka bir oyun oldu. üç bir aldık rakibimize karşı. Köşeyi bilseydi kalecisiyle de atabilirdi.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Ama orada penaltıyı kaçırması rakip adına kötü oldu. Yani atsaydı tabii bir avantajı olacaktı. Kazanabilirdi. Yine de çevirebilirdik belki. İkinci yarıda sevdiğim birkaç tane oyuncuyu alınca hızlı santraforlarla oynamayı seven birisiyim arkadaşlar. Ben Luis Suarez yavaş bir santrafor futbolcusu. Adelen kafa vuruşu var ama her zaman etkili kafa vuruşları da yapamıyor ne yazık ki. Wirtz de oyuna girince bir hareketlilik kazandırdı. Oyuncu dereceleri dediğimizde Samuel Eto'o yedi buçuk, Oliver Kahn yedi, Her ne kadar kaleci Buffon e, goller yemiş olsa da birkaç tane net kurtarışı vardı. altı derece aldı. David Beckham altı buçuk. Dünya sıralamasındaki arkadaşlarımızdan rastgele birini seçtik. Ama o da dört üç bir iki. Oyundaki dört üç bir iki ile oynayan bir arkadaştı. PES zamanının en etkili dizilişiydi. Bu diziliş hala da çok etkili. Şimdi dört iki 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 dizilişi, özellikle iki santrafor arkasında iki ofansif orta saha bayağı bir etkili. Futbol oyununda dünya sıralamasındaki birçok kişi de o dizilişi kullanmakta. Sizler de dizilişlerle alakalı olsun, oyuncularla alakalı olsun yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.